Doğru kadına mükemmel anda doğru sözleri söylemek güçlü bir şeydir. Ama işte çoğu insanın unuttuğu şey var. Kelimeler her şey değildir. Aynı zamanda onları söylerken onu nasıl gerçekten gördüğünle de ilgilidir. Birçok erkek zamanını bir kadının dış görünüşüne, vücut şekline, gülüşüne, saçına bakmakla geçirir. Ve kadın karşılığında kibar bir gülümseme verse de o sözleri daha önce defalarca duymuştur. Dış görünüşünden daha derinini görmeye asla zahmet etmeyen erkeklerden. Ama sen, senin yaklaşımın farklı. Onun yeni bir şey yaşamasını istiyorsun. Gerçekten görüldüğünü, derinlemesine anlaşıldığını ve tamamen güvende olduğunu hissetmesini istiyorsun. Sadece fiziksel varlığının değil, tüm kalbinin ve iç dünyasının tanındığını hissetmesini istiyorsun. İşte kalıcı olan iltifat türü budur. Konuşma bittikten çok sonra, sen gittikten çok sonra bile süren türden. Ve bir kadın işte o zaman gerçekten sevgi hissetmeye başlar. Sadece onu istemenden değil, gerçek bir yakınlık hissinden dolayı. Eğer gözden kaçırılmaktan yorulduysan, ilgilendiğin kadınların senin gösterdiğin ilgiyi hiç göstermediklerini hissediyorsan, Kadınları Etkileme Sanatı e-kitabı tam sana göre. Bu kitapta bir kadına sadece benliğine değil, en derin duygularına dokunan iltifatları nasıl yapacağını öğreneceksin. Artık göz ardı edilmeyecek, kadınların kalbinde kalıcı bir iz bırakacaksın. Çünkü gerçek çekicilik mantıkla değil, duygularla kurulur. Ve bu e-kitap onların duygusal dünyasına ulaşmanın kapılarını senin için açıyor. Dürüst gerçek şu ki, erkeklere yanlış fikirler öğretildi. Sadece özgüvenli olmanın kadınları kazanmak için yeterli olduğunu öğretildiler. Çok paran olmasının, harika bir görünüşe sahip olmanın ya da başarılı olmanın seni çok çekici yapacağını söylediler. Ama bir düşün, eğer bunlar gerçekten anahtar olsaydı, neden bu kadar çok uzun boylu, zengin ve yakışıklı erkek hala fark edilmiyor ya da göz ardı ediliyor? İşte gerçek olan şey, birini sevmek mantıkla ilgili değildir. Tamamen duygularla ilgilidir. Ve bir kadının kalbine giden en hızlı yol pahalı hediyeler ya da akıllı flört hileleriyle değil, onun duygularına hitap ederek ona sürekli gülümsemesini, mükemmel görünmesini, endişelerini gizlemesini ve her şeyin yolunda olduğu gibi davranmasını söyleyen bir dünyada tanınma ihtiyacını karşılayarak açılır. Kadınlar, onlara oldukları gibi var olabilecekleri güvende hissetmelerini sağlayan erkekleri sevmeye başlarlar.
Eleştirmeyen, onu küçük parçalara ayırmayan ve onu kontrol edilecek bir liste gibi görmeyen erkekleri. Dürüst bir iltifat yaptığında eski klişe bir laf ya da umursamadığını gösteren bir şaka olmayan ve bunu tam odaklanmayla söylediğinde o bunu derinden hisseder. Savunması düşer. Koruyucu dış kabuğu kaybolur. Ve belki uzun zamandır ilk kez hiçbir kuralsız sevilmenin nasıl olacağını düşünmeye kendini bırakır. Tamamen özgür olduğu bir sevgi türünü. Bu iltifat sözleri onu kandırmak için yollar değildir. Bunlar gerçek bir bağa açılan kapılardır. Ve samimiyetle söylendiklerinde içinde orada olduğunu bilmediği bir duyguyu uyandırabilirler. Her kadın bunu kabul etmeye hazır değildir. Ama senin için doğru olan kadın, ona hissettirdiğin duyguyu her zaman hatırlayacaktır. Şimdi dikkatle dinle, çünkü öğrenmek üzere olduğun şey, kadınların bundan sonra sana nasıl tepki verdiğini tamamen değiştirebilir. Yeterince değer verilmeyen bir nitelik var ve o da huzurdur. Bu özellikle herkesin acele ettiği, başkalarını yenmeye çalıştığı, değerini kanıtlamaya çalıştığı, başkalarından daha iyi görünmeye çalıştığı, sadece insanların onu fark etmesi için daha yüksek sesle bağırmaya çalıştığı bir dünyada geçerlidir. Huzurlu olmak o kadar nadir hale geliyor ki, insanlar kafası karışık ve sorunlu olmanın aşk olduğunu ya da heyecanlı hissetmenin gerçek tutku olduğunu düşünmeye başlıyorlar. Ama işte açık gerçek. Eğer bir kadın sana huzur hissi veriyorsa, sadece onun yanında olmak içindeki endişeli düşünceleri durduruyorsa, sadece bir mekana girerek orayı daha güvenli hissettiriyorsa, bu düşünceyi içinde saklama. Ona söyle. Hayatımı daha sabit ve sakin hissettiriyorsun de. Bu sözler çok önemlidir, anlamlıdırlar. Bu özellikle her gün gizli mücadeleler veren bir kadın için böyledir. Gülümsüyor, çok çalışıyor, herkes için güçlü görünüyor olabilir ama içten içe yorgun, çok ince yayılmış, sürekli yeterince iyi olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Dolayısıyla bir erkek bunu gördüğünde ve "Seninle zaman geçirmek içimde sessizlik hissettiriyor, sonunda derin bir nefes alabilecekmişim gibi" dediğinde içinde büyük bir şey değişir. Çok iyi bir şekilde şaşırır çünkü duyduğu güzel sözlerin çoğu yüzeyseldir. Harika görünüyorsun, çok çekicisin, vücudunu seviyorum. Bunun gibi cümleler tekrar tekrar söylenir, ta ki bir anlam ifade etmeyi bırakana kadar. Ama bir erkek onu gerçekten gözlemlediğinde ve onun kendi ruhunun huzur getirdiğini söylediğinde, bu her şeyi değiştirir. Bu sadece basit bir iltifat değildir. Bu gerçek odaklanmadır. Bu, onun gerçek iç dünyasını fark ettiğini gösterir, sadece neye benzediğini değil. Bu gerçek yakınlıktır, duygularınla hazır bulunmaktır.
Ve sadece mükemmel olduğunda ve toplum için belirli bir şekilde davrandığında takdir edilmeye alışmış bir kadın için sadece kendisi olarak huzur getirdiğini duymak derin bir güven duygusu yaratır. Artık sıradan bir adam olmaktan çıkarsın. Artık herkesle karışmazsın. Unutamayacağı biri olursun çünkü sadece yüzüne ya da kıyafetine bakmadın. İç dünyasına saygı duydun ve bu daha fazlası için bir şans yaratır. Rahatlamasına, sana güvenmesine, açılmasına izin verir. Çoğu erkek birini sevmenin sadece heyecanla ilgili olduğuna, hızlı bir ateş hissiyle, ani ve yoğun bir kimyayla ilgili olduğuna inanır. Ama ateş söner. Huzur kalır. Huzur güçlü bir temel inşa etmeye yardımcı olur. Huzur, aşkın güçlenmesi için alan verir. Ve o, sadece onun yanında olmanın içinde sessizlik hissettirdiğini anladığında, duvarlarını bu kadar yüksek tutmaya gerek olmadığını fark eder. Çünkü sen stresle gelmiyorsun. Dikkatini, fiziksel varlığını ya da gücünü istemiyorsun. Sadece odaklanmış ve karşılığında bir şey istemeden oradasın. Ve bunu hatırlayacak, kısa bir süre için bile olsa. Sadece bir konuşma olsa bile o sözleri yanında taşıyacak. Üzgün günlerde görmezden gelindiğini hissettiğinde onları tekrar düşünecek. Ona bakıp bir performans değil, sakinlik gören adamı hatırlayacak. İşte onu sana aşık eden şey budur. İşte gerçek bir duygusal bağ oluşturan şey budur. İşte yakın kalmak isteyeceği adam türü budur. Onu büyük ölçüde etkilediği için değil, hile kullanmaya çalıştığı için değil, ama ona tüm farklı parçaları bir kenara bırakıldığında gerçekte kim olduğunu hatırlattığı için. O yüzden bu tür bir iltifatı küçümseme, mükemmel anı bekleme. Eğer bir kadın sana huzur hissi veriyorsa söyle. Ona yanında olmanın dünyayı daha kolay hissettirdiğini bildir. Onun tüm varlığının güvenli bir nokta gibi hissettiğini söyle. Çünkü ondan sürekli daha güçlü, daha gelişmiş ve daha dışa dönük olmasını bekleyen bir dünyada olduğu gibi tamamen iyi olduğunu duymak, huzur olduğunu duymak, gizlice duymak istediği tam şey olabilir. İşte böyle özel olursun. İşte böyle gerçekten onunla bağ kurarsın. İşte böyle hatırlanırsın. Sadece düşüncelerinde değil, en derin duygularında. Çoğu erkek bu tür şeyleri asla söylemez, hissetmedikleri için değil, hemen gördükleri güzelliğe çok odaklandıkları için. Ağzı, vücudu, mutlu görünüşü ve tabii ki güzelliği fark etmekle ilgili kötü bir şey yok. Ama eğer konuştuğun tek şey buysa, asla onun iç dünyasına ulaşamazsın çünkü iyi görünüş birinin gözünü çekebilir.
Ama onu unutulmaz yapan düşünceleri ve derinliğidir. İşte bir gerçek. Bu dünyada hayatlarını yaşayan pek çok kadın var. Birinin ne kadar zeki olduklarını gerçekten görmesini umuyorlar. İşinde değil, geçmişini listeleyen bir kağıtta değil, çok özel ve duygusal bir şekilde. Bir kadın fikirlerinin de yüzü kadar fark edilmesini ister. Onun şeyleri nasıl düşündüğüne, nasıl hissettiğine ve hayat hikayelerini daha derin duygularına nasıl bağladığına ilgi duymanı ister. Ona düşüncelerinin oluşma şekli harika dediğinde sadece basit bir cümle söylemiyorsun, derinliğine saygı gösteriyorsun. Düşüncelerini nasıl bir araya getirdiğini anladığını, sözlerine nasıl önemli anlam kattığını beğendiğini söylüyorsun. Ve sadece görünüşüyle yargılanmaya alışmış bir kadın için bu bir rahatlama gibi gelir. Ona görünüşünden daha fazlası olduğunu söyler. Söylediklerinin önemli olduğunu, fikirlerinin seni teşvik ettiğini, onun düşünmesiyle ilgilendiğini, sadece dış görünüşüyle değil. Ve işte harika kısım, bir kadın iç dünyasının gerçekten görüldüğünü hissettiğinde, dışarıda da daha parlak parlamaya başlar çünkü değeri daha sağlam görünür. Çoğu insanın asla yapmadığı bir yanına ulaştın, gizli iç yaşamına. Ve şimdi o da seni yeni bir ışıkta görüyor çünkü sadece ona bakmıyorsun. Deneyimini paylaşıyorsun. Sevdiği şeyler hakkında konuştuğunda gözlerinin nasıl parladığını görebilirsin. Sadece bahsettiği küçük gerçekleri değil, hikayelerini nasıl bir araya getirdiğini, sözlerine eklediği derin anlamı fark edersin. Farklı fikirlerini nasıl bağladığını ve kendi özel yoluyla işleri nasıl çözdüğünü takdir edersin. Ona düşünme şeklini gerçekten seviyorum dediğinde, onun özünü onaylıyorsun, anlayışını, hayal gücünü ve derin duygularını tutan tarafını. İşte kadınların kendilerini çekici hissetmesine neden olan şey budur. Asıl kelimeler değil, arkalarındaki özen ve odaklanma. Çünkü sessiz olduğunu gösterir. Onu dinliyordun, dikkatle izliyordun. Ve sürekli gürültü ve dikkat dağıtıcı şeylerle dolu bir dünyada tam dikkatini vermek nadirdir. Bunu yapan erkekler bulmak zordur. Ve işte bu yüzden sonrasında seni düşünmeye devam edecek. Asla gerçekten bir randevu için seçtiğin kıyafetlerle ilgili değildir. Ödediğin yemekle ilgili değildir. En önemli şey onu gerçekten görüp görmediğindir. Konuşma şeklinde bir şey fark edip, düşündüğün şeyler gerçekten harika dediysen, işte geceleri hatırlayacağı düşünce budur. İşte daha sonra yalnız olduğunda yazacağı şey budur. Ve işte gerçek ders, bir kadının düşünen tarafıyla konuştuğunda, daha fazlasını paylaşması için onu teşvik edersin, kim olduğuna dair daha fazlasını görmene izin vermesi için. Sana güvenmeye başlar, rahat hissetmeye başlar. Daha önce hiç kimseye söylemediği şeyleri sana anlatır. Çünkü o noktada odak senin için çekici olmaya çalışmak değildir. Seninle dürüst olmakla ilgilidir.
İşte gerçek bir duygusal bağın tanımı budur. Bu nedenle kesinlikle ona güzel olduğunu söyle. Kesinlikle bunu söylemelisin ama ona düşüncelerinin de güzel olduğunu söyle. Düşünme şeklinin seni ilgilendirdiğini, fikirlerinin akşam bittikten çok sonra aklında kaldığını, sözlerinin kalbinde hatırlandığını. Basit iltifatlarla dolu bir dünyada daha derine baktığında özel olursun. Gözlerinden görünen ruha hitap ettiğinde, işte o zaman sadece senden basitçe hoşlanmaz. İşte o zaman seninle gerçekten bağ kurar. Ve işte bu daha derin duygu noktasından çekiciliği yavaşça gerçek bir bağa dönüşür. Bu özel iltifat türü doğrudan içindeki özüne ulaşır. Çünkü gerçek güç genellikle göremediğiniz bir şeydir. Kimsenin kutlamadığı ya da alkışlamadığı türdendir. Kimse yokken, kimse dikkat etmediğinde, ödül, övgü ve tezahürat olmadığında sessizce oluşturulan türdendir. Ve hala neredeyse kimse bunu fark etmez. Kimse bunu gerçekten tanımak için zaman ayırmaz, ta ki sen ayırana kadar. Çok fazla iç gücün var ve bundan bahsetmene bile gerek yok. Bu fikri bir dakika düşün. Gösterişli ya da abartılmış bir şeyi övmüyorsun. Tamamen gerçek olan bir şeyi fark ediyorsun. Bu nadirdir çünkü çoğu insan bir kadının üzgün uyanıp yine de gülümsemesi için gereken gücü asla fark etmez. Ona sürekli küçülmesini söyleyen bir dünyada var olmak için. Yine de umut etmeye, paylaşmaya, inancı korumaya karar veriyor. İşte gerçek güç budur. Saatlerce çalışıyor, çocuklarına bakıyor, bir evi yönetiyor, acı verici anıları tutuyor, arkadaşlarının iyi olduğundan emin oluyor, kendi endişeleriyle başa çıkıyor, yıllarca süren duyguyu kalbinde taşıyor olabilir. Ve tüm bunları hiç teşekkür istemeden yapıyor. Ama sen gerçekten bunu görüyorsun. Ve ona güçlü olduğunu söylediğinde, bunun bir gösterisi olduğu için değil, sessizce tuttuğu için o an çok önemli hale gelir çünkü bu sadece övgü değildir. Bu ona kim olduğunu göstermenin bir yoludur. Kaç kadının sessizce özel bir odada ağladığını düşündün mü? Böylece kimse duyamaz. Kaçı etrafındaki insanlar endişelenmesin diye tamamen iyi gibi davranır. Kaç kadın her zaman başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarından önce tutar? Başkaları için acı çekmek istedikleri için değil, kırılgan görünmeden nasıl yardım isteyeceklerini bilmedikleri için. Bu yüzden bir kişi göründüğünde, ister kısa bir sohbet, ister arkadaşça bir ilişki veya daha derin bir şey olsun ve bu derin gücü görüp gerçekten bundan bahsettiğinde asla unutamayacağı biri olursun.
Gerçekten bunu gören ilk kişi olursun. Basit dış katmanın ötesine bakan, nazik görünümünün arkasında gizli sabırlığı fark eden. İşte yakınlık budur. İşte güven inşa etmek için konuşma şekli budur. Bunu söylediğinde çok şaşırmış görünebilir bile. Yalan söylediğini düşündüğü için değil, daha önce hiç bu sözlerin ona söylendiğini duymadığı için. Teşekkür edilmeden hayatta ilerlemeye o kadar alışmış ki bu sözleri duymak neredeyse inanılmaz geliyor. Ama ruhunun derinliklerinde onları her zaman yanında taşıyacak çünkü dürüstlüğe senin tam dikkatine dayanıyorlardı. İşte sadece birinden hoşlanmak ile gerçek bir bağ kurmak arasındaki fark budur. Herhangi bir adam bir kadının peşinden koşmaya çalışabilir. Herhangi bir adam ona iyi göründüğünü söyleyebilir. Ama onun en derin benliğini görmek, geri dönme yeteneğine saygı duymak ve sen güçlü bir insansın ve bundan büyük bir mesele yapmaman onu daha da etkili kılıyor demek için gerçek bir insan gerekir. Ona dünyaya sunduğu şeyin ötesinde şeyler fark ettiğini gösteriyorsun. Kimse için bir oyun sergilemediği zamanlarda bile kim olduğunu görüyorsun. Bu tür bir anlayış onu güvende hissettirir. Yanında olduğunda daha rahat hissetmesini sağlar. Daha fazla konuşmak istemesini sağlar. Çünkü artık sadece gücü için sevilmiyor, sadece insan olduğu için takdir ediliyor. Bu yüzden sessiz bir nezaketle davranan, dikkatli ve sabırlı olan, şikayet etmeyen ancak açıkça taşıyacak birçok büyük endişesi olan bir kadınla karşılaşırsan, ona bir şey söyle. İçinde bunu gördüğünü söyle. Buna saygı duyduğunu söyle. Çünkü bu kendisinin bile bilmese de duymayı umduğu tam şey olabilir. Ve bu iç güce hitap ettiğinde onu kullanmak için değil, değiştirmeye çalışmak için değil, sadece saygı göstermek için sonunda rahat edebileceği kişi olursun. İşte bu yüzden seni asla unutamayacak. Bu, sadece kulaklarına ulaşmayan iltifat türüdür. Doğrudan ruhuna gider. Onunla kalır. Zaman geçtikten çok sonra bile düşüncelerinde kalır. Çünkü bir kez olsun onu incelemeye çalışmıyorsun. Onu belirli bir gruba yerleştirmeye çalışmıyorsun. Sadece orada olmasının duygusuna tepki veriyorsun. Ve görünüşe ve kusursuzluğa çok fazla önem veren bir dünyada bu tür dürüst duygu nadirdir ve çok çekicidir. Bir insanın ruhunda kelimelerle ifade etmesi zor olan belirli bir nitelik vardır. Sizi ona doğru çeker. Kadınlar eleştirilmeye, başkalarıyla karşılaştırılmaya, ölçülmeye ve puan verilmeye alışkındırlar. Küçük kızlardan beri görünüşlerini, mutlu yüzlerini, davranış şekillerini kontrol etmeleri öğretildi. Kibar olmak, güzel görünmek, geçinmesi kolay olmak ama çok gürültülü olmamak, istenmek ama ne istedikleri konusunda çok açık olmamak. Zamanla bu, kalbinin etrafında bir koruma duygusu yaratır. Başkalarının seçtiği kişi olmayı öğrenir. Ama her zaman gerçekten nasıl bağ kuracağını değil.
Bu yüzden bir kişi göründüğünde ve ona belirli bir nitelik hissettiğini söylediğinde, kıyafetleri yüzünden değil, makyajı yüzünden değil, nasıl yürüdüğü yüzünden değil, doğal olarak verdiği iç güç nedeniyle derin benliğinin bir parçası açılır. Çünkü artık yaratmak için çalıştığı bir şeyi görmüyorsun. Doğal olarak verdiği gücü hissediyorsun. Eylemleriyle ilgili değil, gerçek benliğiyle ilgili. Ve işte bir gerçek. Birçok kadın bunu yaptıklarının bile farkında değildir. Varoluş şekillerinin bu kadar çekici olduğunu bilmezler. Bunu yapmaya çalışmıyorlar. Sadece dürüst şekillerinde var oluyorlar. Sessizlikleri, güçleri, naziklikleri, akıllılıkları. Ve bunu hissettiğinde, içinde bir duygu yarattığında ve bunu yüksek sesle söylediğinde her zaman hatırlayacağı bir kişi olursun çünkü bu sahte değil. Defalarca tekrar ettiğim bir cümle değil, gerçek. Ve kadınlar bir şeyin ne zaman gerçek olduğunu her zaman söyleyebilir. Söylediğin o kolay şey ona şunu anlatıyor. Seni kontrol etmeye çalışmıyorum. Seni sınırlamaya çalışmıyorum. Sadece sana dikkat ediyorum ve tanımlayamadığım bir şey hissediyorum ama bu beni sana daha yakın hissettiriyor. Bu tür bir gerçeklik alan yaratır, duygular için bir alan, korkusuz daha çok kendisi olabilmesi için bir yer. Çünkü artık senin için oynamak zorunda değil. Kendine yeterince iyi miyim, onu etkilediğimi mi hissettiriyorum diye sormak zorunda değil. Hayır, sadece var olabilir. Ve işte bir kadının gerçekten büyüdüğü ve en iyi göründüğü nokta burasıdır. Bir insanın verdiği güç, bir insanın gönderebileceği en dürüst mesajdır. Oynanamaz. Daha iyi görünmesi için yapılamaz. İnsanları ya yakınlaştıran ya da uzaklaştıran sessiz gerçektir. Ve o seni daha yakına çektiğinde, iki ruh arasındaki o özel bağı hissettiğinde yüksek sesle söyle. Konuşmakta zorlansan bile, kullandığın kelimeler mükemmel olmasa bile yine de söyle. Çünkü bu tür derin dikkat bir kadının dikkat etmesini sağlar. Hilelerle büyülendiği için değil, sonunda tamamen tanındığını hissettiği için. Vücudu için değil, yüzü için değil, gerçek benliği için. Düzenli kelimelerin yaratamadığı yakın bir duygu yaratır. Ve en iyi şey şu ki bunu gerçekleştirmedin. Planlamadın. Sadece hissetmene izin verdin ve bunu söyleme cesaretini gösterdin. İşte duyguya dayalı bir bağ böyle başlar. Bu yüzden tam olarak ne olduğunu söyleyemem ama senin hakkında özel bir nitelik var. Tüm varlığın demekten korkma.